Ne görüyorsun şimdi?
Şu anda seni görüyorum. Gel. Seni seviyorum aşkım. Bunun yavrusu da var bak.
Konya Bit Pazarı'nın en ilginç ve renkli insanını tanıtacağım size. Kendisi kadar arabası da çok ilginç. İşte geliyor. İşte geliyor. Sabah kaçta geliyorsun?
Sabah 6:30-7 civarı gibi geliyoruz buraya.
Semaverini hazırlıyorsun.
Çayımızı içiyoruz.
Organik çay. Günde kaç demlik yapıyorsun böyle semaverde?
8-10.
8-10 demlik yapıyorsunuz bir pazarda.
Şu anda içtiğimiz çay budur. Suyumuz. Süper Taşpınar.
Sefer Taşpınar.
Taşpınar. Burada şekerlerimiz var.
Şimdi
Konya şekeri.
arabayı bir görelim. Arabayı çay içerken bir yandan da sohbet edelim.
Gördüğümüz
Bu araba senin.
bu araba benim. Meşhur
Şimdi şöyle ne yapıyorsunuz? Kahvaltıyı da burada yapıyorsunuz. Buranın meşhur zeytin.
zeytinimiz.
<laughs> Her geldiğimde ben de yiyorum. Şimdi Sefer Bey, şu arabanın konusunda biraz konuşalım. Arabanı bize bir gezdir.
Şöyle içini gösterebilirim. Her şeyimiz meşhurdur. Burada.
Arabaya sen nasıl sığıyorsun? Aradığını nasıl buluyorsun bu arabada ya?
Şöyle bak. Buradan bakabilir.
Arabada görüyorsunuz, yok yok. Yani <laughs> köpek doğursa içinde yavrularını bulamaz diyorlar.
Şöyle bakabilir.
Arkada ya hakikaten aradığını nasıl buluyorsun sen?
Yok. Burada
Burada ne var? Alüminyum var, bakır var. Bak topluyorsun herhalde onları.
evet.
Şimdi güncel bilgileri senden alalım. Alüminyum ne kadar, pirinç ne kadar, bakır ne kadar kiloları?
Sarı 130 TL.
Sarı dediğim pirinç.
Evet. Bakır, şu gördüğümüz bakırdır. Şunlar sarıdır.
He.
Bu 130 TL'dir.
Kilosu bakır 230.
Bunlar da 230 TL.
Alüminyum ne kadar?
Alüminyum da 40 TL.
40 TL.
Şunlar
Arabada ağırlık yakıyor. Çok benzin yakar bu ya.
şu alüminyum kutu. Bunlar da 35-36 civarı alıyorlar bunların kilosunu.
Arabada ağırlık yapıyor. Niye boşaltmıyorsun bunu bir yere? Niye vermiyorsun? İşini ver, kurtul ya.
Valla işte
Yok yok bak arabada ya.
kolonyamız.
Bunları nereden buluyorsun? Nereden denk geliyor bunlar?
Bunlar eski şişeler, kristal,
Yok yok, arabadaki her şey nereden denk geliyor? Nereden buluyorsun?
hurdacılardan.
He.
Bir Çöpler.
<laughs> İyi. Çöpten ilginç bir şey denk geliyor mu? Söyle.
Geliyor.
Mesela şu motor yağı ne denk geldi mesela, ilginç ne göstereceksin?
Dur. Ben
İlginç denk gelen bir şeyi göster.
çöp yok. Çöplerden.
Otur da göster ya. Otur şöyle bir.
Heh.
Ne denk geliyor? Oo bak. O ne?
Al.
Bunlar çöpten mi denk geldi?
Şu çöpten de geldi bu.
Şu gözlük falan çöpten mi çıktı?
Evet.
Çok enteresan ya.
Şu anda 1 TL.
1000 lira ha?
1000 TL.
Ya. Çöpte atıyorlar bunlar, öyle mi? Şimdiye kadar çöpten bulduğun en ilginç şey ne?
Bunlar da 500, 1 dolar.
Hı hı.
1 dolar. Bunlar ha,
O da mı çöpten?
bu da çöpten geldi.
İnsanlar çöpe neler atıyor neler. Ya sen bu arabayı kullanırken. Süper.
Görüyorsun.
<laughs>
Şarjı az kaldığı için ondan çıkmıyor. Burada görüyorsun bunlar
Bunların hepsi çöpten. Çantada ne var bakalım, ne çıkıyor bakalım. Ne olduğunu sen de bilmiyorsun değil mi büyük ihtimalle?
al çöpten çıkıyor. Şu anda şu saatin değeri 500 TL. 500 TL.
Vallahi çöpten çıktı yani. Allah Allah.
500 TL.
Evet.
Omega.
Enteresan. Vallahi güzel.
Omega yenisini almaya kalk 500 TL.
Evet. Şunlar ne, ilaç mı kullanıyor nedir? Ha.
Onlar
Abi enteresan ya. Çantada da yok yok ya. Şunlar senin aracın ruhsatı falan herhalde.
evet, onlar böyle.
Araç kaç model?
87 model. 1987 model olup aracımızın
Kaç para istiyorsun aracını almak isteyen olursa?
200 TL.
Kaç?
Bu
Dudak şeyi.
dudak boyası Nivea'nın şu anda bu 100 TL satıyorlar ama biz burada 15-20 liraya veriyoruz sosyetik bayanlara.
<laughs> Pazarda sosyetik bayan gider.
30 al 60 TL'ye aldık. Belki
Sosyetik bayan senden niye alsın, gider direkt kozmetik firmasından alır. Buradan alan oluyor mu ya?
alan var.
Evet. Sefer abimiz Konya Bit Pazarı'nda burada satış yapıyor.
Al.
Bakalım ne var kutuda. Sürpriz kutu açılışı yapacak şimdi bak.
Bunlar da gümüş. Gümüş.
Gümüş, saat, şu yeni 5 TL.
Oo. Bunu da mı çöpten buldun? Şimdiden çöpe mi düşmüş?
Şu da sizin para.
Ne bu bizim para?
Bu da sizin para.
Tayland parası mı?
He.
Allah Allah.
Bu gümüş. Bu gümüş.
Ha.
Gümüş.
Bunlar da mı çöpten?
Tam da çöpten denk geldi o saatine şey.
Şunun
Çöpte değil abi bak, çöpte değil ya.
O teneke.
Burada bir şey var.
ne var?
Çöpün kenarından.
Ha?
Bak çöpün içinden almıyor bu adam. Çöpün kenarından.
Çöpün kenarına bırakıyor.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Tamam.
Bunların hep çöpün içinde almaz. Çöpün kenarından alır. Ama aydınlatayım bak sizi bu adam.
Allah Allah. Niye aradaki fark ne?
Bu adam çöp tenekesi şurasıysa çöpün içinde almıyor bu adam.
Abi ha içinde dışından içinden alsın ne olacak?
Çöpün kenarından alıyor. Yok, o bir kenarından alıyor.
Alacak.
Sağ tarafından alıyor.
Öyle mi?
Sağ içindeki pis olur.
Ha, al
Bak
Vallahi.
100 lira, 100 TL.
bunlara bak. Bak.
Ne var onda?
100 TL.
Evet.
Aha.
Bunlar yok.
Ah.
Bak bunu da çöpün içinden buldu bak dur.
Onu şişme.
Karnının altındadır belki.
Bak bak.
Dur abi bakalım abi, bir dakika dur abi.
<laughs> Dur.
Çöpün içinden aldı abi, bir dakika dur. Dur abi.
Bak niye göstermem bunları bizden gizlen.
Gözlemesi yok abi. Çöpün içinden bulmuş bunları.
Ruhsat.
Aa bir tane bulsun.
Ruhsat ya. Ruhsat hele şey yok, ruhsat oluyor.
Yok ya bir şey yok ya.
Getirdim ben.
Niye?
Yok, bir şey yok.
Yok abi yok. Bir şey yok abi. Bir şey yokmuş abi. Çöpün içinden almıyor bu adam.
Ha.
Kenarından. Bak muhtar adayına da 1 milyar para almış bak.
Ha.
Öyle mi?
Destekliyorum diye bak. 1 milyar para almış.
<laughs> Bak be abi işini biliyor ya.
Sadece reklam parası bak bu adam.
<laughs> Hakikaten.
Olmaz abi, olmaz.
Evet buyurun.
1 milyar almazsan bu reklamı yapmayız.
Gerçekten aldın mı şaka mı?
Parayı bir akrabamız ama 1 TL normal reklamı.
Ha.
Yapmaya kalksan 1 TL.
Evet. Şimdi arabayla ilgili biraz daha söyle bakayım.
Bunu
Şimdi araba kaç kilometrede?
bak.
Onları bul.
Bunlar sarı 130, bu alüminyum 40 TL. Şu beyazlar alüminyum, şunlar sarı
He.
Bilmem. Karıştırın bilmem. Haberim yok.
ankastra.
Bunlara ayırıyorsun, satıyorsun.
Ayrı ayrı.
Peki senin depon yok mu da bu arabayla gezdirin abi bu eşyalarını ya?
Arabada günlük hurdacıya vereceğin için evet günlük 400-500 milyon.
Günlük veriyorsun. He. Of.
Abi yalan söylüyor abi ya. Bu arabanın içi her zaman dolu dolur abi.
Yok.
Bunun içi, arabanın içi hiçbir zaman boşalmıyor ki ya.
İşte her zaman boşaltıyorum, bırakıyorum ama sana şöyle bir araba lazım aslında değil mi?
Evet ya. Bunun yalanlarını ben çıkartırım. Siz bana sorun siz. Evet.
Olmaz. Yok yok. Hırdavatçıda ne ararsa.
Orası yok yok spot. Yok yok spotta her şey var.
Yok yok, stokta elektronik eşya satıyor daha çok herhalde.
Her şey var.
Her şey var.
Her gün havada boşaltıyorum diyor.
Diyor abla iyisini alır.
Neyi boşaltmıyor diyorsun sen de?
Yok oraya girme. Adamı kitlerler vallahi.
Öyle mi? Öyle mi?
Çayımıza Lipton Rabbit Grill.
Ana.
Abi.
Lipton Rabbit Grill. Yani bu arkadaşlarımız bu yeni Yeni tanıştık. Bu benim asker arkadaşım.
Yalan söyler abi.
Pala bıyıklı,
Asker arkadaş
Yalan söylüyor.
pala bıyıklı dayım.
var yalan söyler abi.
Yalan söylüyor bak.
Yalan söylüyor abi.
Hayır ya bu asker.
Hiç alakası yok. Bunun tipiyle bunun tipi bir mi de asker
Yalan söylüyor. He,
Bak
arkadaşısın.
uyuyor muyuz
bakayım.
İşi gücü yalan söylüyor.
birbirine Allah'ını seversen.
Gözlüğünü çıkaralım bak.
Dur sen. <laughs> Abi dur ya, yalan
Gözlüğünü çıkaralım bak.
Bu araba yok yok sport.
söylüyor. Vallahi yalan söylüyor.
Evet abi buyurun.
Ya nerelisin diyor abi.
Yok yok sport hoş geldiniz.
Nerelisin?
Ben mi?
Süpürge mi?
Vanlı.
Sen bak.
750 lira.
Vanlı.
Sen nerelisin abi?
Ben Erzurumluyum abi.
Olabilir. Asker arkadaşı olabilirsiniz.
Ben de Erzurumluyum.
Yok abi ya.
Bu ya olmaz.
<laughs> Niye yalan söylüyor ya?
Bu Vanlı ya.
Ya yaşı hele değil, kaç doğumlusun diye.
Abi bunun hayatı yalan ya.
Kaç doğumlusun onu bari.
Ya birinin doğumu bitiyor mu?
Ben mi?
He he he. He he ya
1948.
Oo.
gördün mü? Gördün mü
<laughs>
Bu
ya adam dedemin yaşında adam ya.
Neyse arabaya dönelim şimdi. Arabayı satmaya niyetin var mı? Sana bir müşteri bulalım.
araba 200 TL'den aşağı
Araba 200 milyar verse vermez abi.
Vermen mi?
200 TL. Tarihi eser aracımız. Varsa hemen 100 TL'ye alırız.
200.
Sıkıntı yok.
Evet.
100 TL'ye alırım.
Evet. Vallahi şeyi tütmeye devam ediyor.
Çayımız burada mı şu?
Her geldiğimde sağ olsun bana çay ısmarlar.
Çayımız bak orijinal çaydır bak öyle.
O da mı çöpten denk geliyor?
Bu da kenarından da gelmiş.
<laughs> Şeyi çöpten yiyecek buluyor mu?
Var. Pirinç, fasulye, ondan sonra makarna,
Ne? Vallahi. Çöpten denk geliyor he.
hepsi de geldi.
Allah Allah. Çöpten başka ne denk geliyor abi ya? Hakikaten insanlar nelerini atıyor çöpe?
1 dolar da var geldi.
Para denk geliyor.
Var da cebimde.
Allah Allah.
Cebimde gösteririm.
Allah Allah. 1 dolar mı 100 dolar mı?
1 TL, 1 dolar, 1 dolar.
Allah Allah. Onu unutmuşlar mı atmışlar acaba?
1 dolar. Niye? Bayan çantalarının gözleri çok olduğu için atıyorlar, sıkıntı yok.
Ha. Tamamdır.
1 dolar.
Göster bakayım cebinde neler var. Biraz daha göster. Ondan sonra senin tezgahını göstereyim. Ben de müsaade alayım. Biraz da ceplerini karıştıralım. Peki pazarda her hafta kaç para ciro yapıyorsun aşağı yukarı?
1000, 1000.
Oo, 1000 lira ciro yapıyorsun. Of şuna bak abi, deste deste para var maşallahım var ya. Allah bol kazançlar versin.
Buraya koydum da nereye koydum?
Dolar bulmaya çalışıyoruz şimdi bak paraların içinde. Aha gördüm bak gel. Bak. Tamam. 1 doları kaç paraya satıyorsun?
1 dolar şu anda 33 TL.
Tamam.
33 TL. Orijinal bu sahte falan değil, bakabilirsiniz.
Değil değil doğru. Sen bunu çöpten bulduğun çantanın cebinden buldun.
Ha.
Değil mi?
Çantanın gözünden bulduk. Şu anda 33 TL bu.
Evet. Doğru.
Dövizciden alsa.
Doğru söylüyorsun.
Bak sahtesi falan yok.
Doğru doğru gerçek ya.
Bakabilin yani. Gerçek.
Zevkli mi? İşi severek mi yapıyorsun?
Ya ne yapalım?
Sıkılarak bunalarak mı yapıyorsun?
Ne yapalım bu şeydeki pahalılıktaki Bunu gösteriyor.
Geçimimizi buradan sağlıyoruz diyorsun.
Tabii. Tabii.
Arabanın buraları açılmıyor değil mi?
Oralar kapalı.
Hiç uğraşmayalım açmaya.
Sıkıntı yok. Buralarda çürüyor diye yapıştırdıydık.
Arabayı yıkamıyor mu hiç?
Yıkayacağız onu petrola da burada attığımız için batıyor.
Ne gerek var diyorsun değil mi?
Yağmur yağar, bir de sabunlarız. Çıkar bizim yeni mahalle.
<laughs> O işi de bedavaya getiriyorsun. Yağmur yağar diyorsun. Bir de sabunlarız diyorsun. <laughs> Arabayı son kez bir daha göstereyim. İlk defa seninle YouTube videosu yapıyoruz. Hep TikTok'a atıyorduk videoları. Bakın adım atacak yer yok. Bugün pazarda gerçi öğleden sonraya geldik. Satmışsın ürünlerin de ne var şöyle bir daha onlara bakalım.
Havuzemiz var.
Evet mesela
Havuzemiz var.
bu çantanın cebinden para çıkıyor mesela değil mi? Altın falan buldun mu hiç? O ne? Sanal gözlük ha? Oo ne görüyorsun şimdi?
Şu anda seni görüyorum.
Allah Allah, oraya telefon mu koyuyoruz ya değil mi? Telefon konuluyor herhalde. <laughs>
Herhalde öyle film seyretmek için veya ki yeni şey.
Dur öyle bir fotoğrafını çekeyim de YouTube'a bunu kapak yapayım. Şöyle arabanın önüne geçti. Arabayla beraber, abilerle beraber YouTube'a bunu kapak yapayım. <laughs> Göster abi. Tamamdır. Teşekkürler. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Bak şöyle şuralarda çek bak şöyle.
Vallahi pazarda yok yok. Siz isterseniz sizin de fikirlerinizi alayım.
Gözünü yerine kadar çek tabii.
Pazar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir şey. Burası olmasa dışarıdan çok pahalı alır.
Değil mi?
Çok pahalı. Burası ucuzluk ucuzluk.
Hakikaten öyle.
Her çeşit malzeme var.
20 lira. 20 20.
Gözlük.
Evet, bit pazarının en renkli simalarından birisiydi. Geldiğimiz zaman sohbetimizi yapıyoruz, çayımızı içiyoruz. Tezgahlara göz atıyoruz. İşte bak burada da ampul mesela piyasada tanesi 50-60 lira olan ampul burada 25 lira.
Gel.
Cuguli bunu yayınlayayım mı? Komşunun hakkında söylediklerini yayınlayayım mı?
Yayınla yayınla.
O üçkağıtçı bedavacı ol. Bedavacı olan bir kişinin şeyini yayınlama.
Ya yağmur yağıyor. Şuraya 5 dakika oturalım desem oturacak yer yok abi arabada bak.
Arabaya, kendi arabaya.
Oturacak yer yok arabada.
Yok. Benim araba bilmiyor mu?
Yağmurda ıslanırsın. Sokakta kalsan desen ki Allah rızası için beni evime götür desen götürmez yani. Orada kalırsın, ıslanırsın.
Kimseye faydası yok diyor ya.
Yok.
<laughs>
Kendinden başka kimseye faydası yok bunun. Kendine de faydası yok.
Buradaki herkes çok anlayışlıydı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Konuşmalarda bir takım şeyler duydunuz. İşte bu yardım etmez, üçkağıtçı vesaire gibi. Anladığınız gibi bunların tamamı şaka.
Seni seviyorum aşkım. Bunun yavrusu da var bak. Gördün mü?
Tamamdır.
Sıkıntı yok.
<laughs>